İyi ki geldin. Ee, şimdi yirmi dakika konseptini bilmeyenlere şöyle diyeyim. yirmi dakika veriyorum. Konuğum yirmi dakika içinde gümbür gümbür o konuyu anlatacak. Ee, bugünkü konu da acayip heyecanlandırıcı bir konu. Çünkü e, nostaljik bir şey. Mektup ve kartpostal üzerine. Ben çok seviyorum. Çocukken çok heyecanlanırdım bunu aldığımda veya eve geldiğinde. E, ama artık yavaş yavaş tabii bugün de sordum insanlara, anket yaptım. Artık ne yazık ki yalnızca fatura için kullanılıyor. Hatta onun için bile kullanılmıyor. E işte e-faturalar başladı vesaire. Yani posta işleri yalnızca kargo için kullanılmaya başlandı. Kutu geliyor falan biliyorsunuz e-ticaret. Ama e, şimdi bir proje var. E, benim e, yeni haberdar olduğum bir proje. Bugün Zeynep onu anlatacak e, bize. E, o projede bir mektup e, geliyor evimize, gelecek ya da ben kendim çok heyecanlıyım. Yani çocuklarım da heyecanlanırsa daha da güzel olacak. E, Zeynep nasıl yapalım? Önce sen kendinden bahsedeceksin yoksa projeyi heyecanla anlatalım sonra sen kendini mi eklersin? Nasıl istiyorsun?
Öyle ben e, projeden bahsedeyim. E, öncelikle biraz e, Paraşüt Kitap'tan bahsedeyim size.
Heh, tamam, süper.
Paraşüt Eda Doğançay ve Özge Akkaya ikilisi, e, süper ikilisi tarafından e, kuruldu birkaç sene önce ve benim de yollarım kesişti onlarla.
Tamam, harikasın.
Birlikte iki tane çok güzel kitap yaptık. E, Ay Pastanesi küçükler için ve daha büyükler için bir roman. E, Okulun En Tuhaf Kızı adında. E, daha sonra Eda ve Özge e, beni aradılar ve e, bir değişik bir projeleri, top secret bir projeleri olduğundan e, söz ettiler.
Hı
Buluştuk ve e, bu ben e, açıkçası bir kitap projesi olacağını düşünüyordum bunun ama e, mektup projesi olduğunu söylediler. Ve e, çocuklara e, Türkiye'yi tanıtan, her ay başka bir şehirden bir çocuğun ağzından yazılmış e, bir tür mektup arkadaşlığı projesi e, olacağını söylediler ve bu beni inanılmaz heyecanlandırdı.
hı.
Çünkü çocukken benim e, lise İstanbul Erkek'teyken ilk başladığım yıllarda bir Almanya'dan e, mektup arkadaşım vardı. Daha sonra öğrenci değişimiyle e, bizde de bize de gelip kalmıştı filan ve e, mektup e, sınıf arkadaşlarımla da iyi, iyi arkadaşlarımla birbirimize mektup yazardık, mektuplar verirdik, poster değiş tokuşu yapardık filan. E, şimdilerde E, o yüzden Eda ve Özge'nin çocuklara bunu e, yeniden e, mektubu geri getirmeleri, gerçek istemeleri beni, beni çok duygulandırdı ve çok heyecanlandırdı.
Aha, süper.
E, bu yüzden e, tabii ki hemen <laughs> üzerine atladım bu teklifin. Çok bayıla bayıla kabul ettim mektupları yazmayı. E, projeden de biraz bahsedeyim. Bu son derece nostaljik, romantik ve e, samimi bir proje aslında.
Hı hı.
E, çocuk, bir çocuğun ağzından yazıyorum mektupları. Didem adında bir dokuz yaşında bir kızın ağzından yazıyorum. E, Didem e, ressam olmak istiyor büyüyünce. Ferit öğretmen var.
Hı hı.
Didem ona çok hayran. Bu biraz egzantrik bir e, öğretmen.
Aha.
E, çocukları turist gibi değil, gezgin gibi gezdiriyor. Her ay onları bir şehre götürüyor ve felsefi sorular eşliğinde onları E, gezgin olmanın, hayat hayatın anlamını sorgulatan, gezgin olmanın anlamını sorgulatan e, bir takım sorular sorarak e, bu e, onları bir, bir şekilde e, gezginlere çeviriyor, küçük gezginlere çeviriyor aslında.
Hı hı.
E, mesela onları ilk mektupta sahafa götürüyor. Evet. <laughs>
Ben mektup yanımda olmadığı için resmini koyuyorum. Sen konuşmaya devam et. Resimlerini koyacağım ben.
Tamam, anlaştık. E, Ferit öğretmen böyle biraz egzantrik bir karakter. Hatta ben onu yaratırken biraz Ölü Ozanlar Derneği'nden de ilham aldım. E, tabii öyle uçuk bir karakter değil ama bana onu hatırlatıyor bir şekilde, böyle bıyıklarını burarak konuşan eski Türk filmlerinden de e, ilham alan bir karakter. E, bunun haricinde Didem'in en iyi arkadaşı Memo ve Gökçe var. Gökçe de büyüyünce yazar olmak istiyor ve Memo da e, sakar ve komik bir çocuk. Sürekli bir takım şapşallıklar yapıyor ve herkesi güldürüyor. E, bu arkadaşların bir araya gelerek Türkiye'yi gezmesini biz e, her ay izleyeceğiz.
Aha.
E, size şehirlerden, gideceğimiz şehirlerden bir kısmını sayayım. İlk mektubumuz İstanbul Beyoğlu e, hakkındaydı.
Hı.
Sahaf kültürünü e, ele aldık burada. E, İstanbul, Bursa, Mardin, İzmir, Edirne, Balıkesir, Rize, Diyarbakır, Kars, Nevşehir, bir sürü e, şehir var e, gideceğimiz. Ve e, çocukların posta kutularına her ay bu şehirlerden birinden bir mektup gelecek. E, ve tabii e, çok güzel resimler, e, Öznur Kaplan'ın çok güzel resimleri eşliğinde, kartpostallar eşliğinde, gerçekten harika illüstrasyonlar.
Süper.
E, bunların eşliğinde abone olanlara e, küçük hediyeler de e, zaman zaman bir yerlere bırakıyoruz. Mesela ilk mektupta bir sahafa minik bir hediye bıraktık ve o mektupla giderseniz o hediyeyi e, kapıyorsunuz gibi.
Oo, çok güzelmiş bu, tam benlik. Define avı.
Evet, evet, tam bir define avı ee, ve bu şekilde bu çocukların okul gezilerini izliyor olacağız her ay. Ee, Paraşüt Mektup e, projesi kısaca böyle, yani mektupla hiç tanışmamış e, çocuklar için e, bu de- deneyimi yaşamak için aslında birebir. E, paraşüt kitap nokta com adresinden zaten detaylı bilgileri edinebilirsiniz. Abonelik ücreti ve e, e, ne kadar süreliğine abone olabileceğiniz, mektubunuz gelmezse ne yapacaksınız gibi e, küçük detaylar hepsi orada yazıyor ayrıntılı bir şekilde. paraşüt kitap nokta com'da da bütün teknik bilgilere ulaşabilirsiniz.
Tamam. Bugün gelen soruları soruyorum sana şimdi. Tamam, biliyorum. Evet, hepsi zaten hani merak ediliyor bunların. Bu mektuplar e, on iki tane mektup geliyor herhalde. Değil mi? Doğru mu? Şimdi bu on iki tane...
Şimdi diye düşünüyoruz ama e, yani abone olduğunuzda on iki mektuba üye olacaksınız.
Heh. Tamam. Mesela şimdi bir adam ya da kadın neyse işte Mart ayında e, Mart ayında girdi. Mart ayında girince e, Mart'tan öbür Mart'a mı geliyor yoksa mesela hani üçüncü aydan mı başlıyor? Nasıl, nasıl oluyor orada sistem?
Bir bilgim yok ama Mart'tan, yani şimdilik biz on iki mektup olarak anlaştığımız için e, onu söyleyebilirim.
Ha.
E, ama Mart böyle de bir güzellik var.
Ha.
E, Mart'ta veya atıyorum Mayıs'ta bile abone olsanız Her ay e, ilk mektubun yanında bir de neler olup bittiğini özetleyen, karakterleri tanıtan ayrı bir mektup alıyorsunuz. E, bu da çok e, tatlı bir şey.
He.
Hikayeye doğru iş yapabiliyorsunuz.
O, tahmin ediyorum şöyle yani, tam an, a, a, tutturamadım kafamda ama mesela on iki şey üçüncü ayda başladığı zaman ona ilk birinci mektup geliyor. Yani her bay nasıl?
Hayır, Mart ayının mektubu geliyor.
Ha.
Ama e, Didem kimdir, Ferit Öğretmen kimdir gibi soruları da merak ettikleri için, yani bunlar aslında ilk mektupta açıklanıyordu. Bir de ayrı biz e, bütün bunları özetleyen, karakterlerin durumlarını özetleyen, e, bütün mektup olayını özetleyen bir mektup, ayrı bir mektup daha yazdık ve onu da gönderiyoruz ilk abone olanlara.
Evet. Aha. Ha. Ha. Tamam, süper, anladım. Mart ayının mektubu geliyor mesela ama yanında da ilk ta- karakteri tanıtmak için artı ilk, yani ilk mektubunda e, karakteri tanıtan artı bir tane daha geliyor Mart'ın yanında mesela, değil mi?
Evet, kesinlikle.
Tamam. Sonra toplamda da on ikiye bölünüyor. on iki tane oluyor.
Evet.
Çünkü şunu da sormuşlar, merak ediyorlar mesela nasıl bir şey. Bir kerelik alabiliyor muyum diyorlar. Ben de böyle bir paket olduğu için anladığım kadarıyla bir tane alınmıyor. Alındığın zaman on iki tane alman gerekiyor. on ikilik alman gerekiyor, değil mi? Doğru mu?
Ee, sanırım öyle, tam <laughs> o, o kısmına hakim değilim konunun.
On... Ha. Tamam, doğru, haklısın.
Siteden
Sen yazan taraftasın. Doğru. Sana bu sorular ama sorular merak edildiği için soruluyor. O yüzden hani sana soruyorum tabii ister istemez. Sen yazan kısmında olduğu için tabii ki onlara daha e, vakıfsın. Güzel.
dediğim yani paraşüt kitap nokta com adresinde zaten bu bilgileri bulabilirler. Bir de e, Instagram'dan veya e-mail üzerinden de e, Eda ve Özge'ye ulaşıp e, sorularını sorabilirler insanlar. E, cevapları mutlaka döneceklerdir.
Okey.
Bir şey söyleyeyim.
Tamam.
E, şöyle bir güzelliği var mektup projesinin. E, çocuklar da Didem'e mektup yazabilecek.
Heh.
E, Didem'in onlara cevap verip vermeyeceği meçhul tabii ama onları okuyacağımızdan emin olabilirsiniz.
Ha.
E,
Oo, süper. Karşılıklı.
karşılıklı bir şeye dönüşebilecek. Çünkü çok fazla e, abone olacağı için, olduğu için hepsine tek tek cevap vermek mümkün değil ama çocuklar da mektup gönderebilecekler Didem'e.
Bu da süpermiş. Bak bunu bilmiyordum. Bu çok hoşuma gitti. Bir de çok bana ilgi ilginç geldi bana. Mesela şimdi Türkiye'yi anlatıyorsun yazmışsınız yani ya da bir hikaye Türkiye'ye. Genelde yurt dışında yaşayanlar tabii bir vatan özlemi, işte Türkiye'nin Türkçe özlemi bu arada. Hani çocuk mesela atıyorum Almanya'da yaşıyor ama çocuğuna Türkçe öğretmek istiyor. Yurt dışında daha fazla ilgi geliyor galiba. Sorular çünkü yurt dışına geliyor mu diye bana sordular mesela. Yani Türkiye içinde tabii ilgi olabilir ama sanki yurt dışında ilgi daha da fazla olabilirmiş gibi geldi bana.
E, ben hem öyle hem de Türkiye'de de ben ilgi olacağını düşünüyorum. Yani oldu zaten.
Ha. Ha.
Çünkü e, burada mesela Seferihisar, Mardin, Diyarbakır, e, buralara gitmemiş çocukları buradaki efsaneleri, işte Şahmeran'ı veya bu Slow City akımını anlatan çok e, gerçekten bilgiler de veren o yer hakkında ve e, çocukları da bilgilendirecek Türkiye hakkında e, şeyler içeriyor.
Tabii tabii. Aha.
Çok güzel bilgiler içeriyor ve bunlar ama e, hikayeye yedirilmiş durumda.
Aha.
Yani ansiklopedik bilgi saymıyoruz çocuklara.
Aha.
E, ben okurken e, bir macera oku- okuyacaklar aslında ve bir anda bakacaklar, bir sürü bilgi edinmişler. E, böyle bir konsepti var Paraşüt Mektubu.
Zaten senin elinden çıkması sonuçta e, çocuk edebiyatı, yani sonuçta ben dümdüz bir insan gibi biri yazmıyor. Yani hani sen sonuçta bunu nasıl e, tahmin ediyorum çok güzel bir dille yazmışsındır. Çünkü ben kitaplarını da biliyorum. E, o yüzden zaten hani e, proje hem senin e, içinde olman e, hem de çizer olarak e, ismi Özgür'dü galiba, değil mi? Yanlış söylüyorum. Heh.
Kaplan çok çok güzel e,
Onun da olması yani projenin aslında e, çok güzel bir proje olduğunu gösteriyor. Yalnız hani böyle mektup arkadaş, çünkü ben şimdi mesela paylaştım. Bana dediler ki ya mektup arkadaşlığı bizim bildiğimiz şey. Aslında öyle değil yani bu hani o kadar küçüğe indirilecek bir şey değil gibi anlatmak gerekiyor bence. Burada hani
olarak e, aslında adlandırabiliriz. Çünkü her mektupta ayrı bir macera okuyacağız. Yani bu dağda geçen çok komik bir macera var mesela.
evet. Aha.
Hep aynı rüyayı görüyor, böyle çok fantastik şeyler oluyor filan. Ee, böyle değişik şeyler var ve her mektupta ona özel, o şehre özel, o şehrin ruhunu yansıtan e, ve mevsimin de özelliklerini yansıtan, e, mesela Hıdrellez olacak, yani her ay ona uygun bir şeyler olacak ve e, bir macera, bir öykü okuy- okuyor, okuyacaklar aslında.
Aha. Aha.
Sadece bir mektup değil.
E, müthiş. Ben şey düşündüm, yanlış mı düşündüm bilmiyorum. Mesela herkes kişisel düşünüyor, evine gönderir gibi düşünüyor da atıyorum mesela üç beş kişi, yani bir sınıf olabilir mesela. Bir, böyle hani toplu bir yerde de yapılabilir gibi geldi bana hani. Değil mi?
Kitaplardan ilgi oldu zaten bayağı.
Heh.
Ee, öğretmenlerin özellikle sıcak baktığı bir proje. Ee, bu mektuplar aynı zamanda felsefi sorular da soruyor.
Evet. Aha.
Yani e, bir insanı tanımak ne demektir? Bir, bir yeri, bir şehri tanımak ne demektir? Gezgin olmakla turist olmak arasındaki fark nedir?
Hı. Ay.
Zaman nedir? E, gibi hayata dair de soruların sorulduğu, işte ev, ev özlemi e, temalı bir tanesi var ve hayata dair de soruların sorulduğu mektuplar.
Aha.
Bunlar sınıfta da çok rahatlıkla tartışılabilecek e, sorular.
E, evet yani öğretmenler de mesela toplu olarak yani sınıf olarak bir tane alabilirler dediğin gibi. Bütün hani bir aktivite olur. O geldiği zaman bütün sınıfı okunur. Sınıf toplu olarak sana cevap yazar. Sana diyorum. Yani de işte yani anladın.
Didem'e.
<laughs> Didem'e. <laughs> Didem'e yazarlar. Yani çok güzel olmuş. Bence proje çok harika. Çok hoşuma gitti. Heyecanlandırıyor beni yani. İçinden böyle kartpostal çıkıyor gibi bir şeyler bekliyorsun falan. İşte e, tabii Türkiye'de hani kaybolur mu kaybolmaz mı onlar biraz huzursuzluk veriyor ama onlar da oturur zamanla diye düşünüyorum.
Şimdi bu galiba dünyamızda ilk defa denenen bir şey.
Kaybolsa da herhalde. Evet.
E, hani paraşüt kitap e, yapıyor. Eda ile Özge'nin böyle bir e, atılımı oldu.
Süper.
E, umuyorum ki kaybolmayacak. Ben bunun parçası olmaktan çok mutluyum çünkü. Umuyorum kaybolmaz ve zaten hani çok heyecanla karşılandı. Belki büyükler daha bile çok sevindi çocuklardan.
<laughs>
Çocuklar çünkü çok <laughs> Bilmiyor tam olarak mektubun ne olduğunu ama bir kere aldıklarında ben bunun yolunu gözleyeceklerini de biliyorum. Çünkü çocuk, çocuk olmak ve bir şey bir şeyi beklemek, yani e-mail değil, mesaj değil, elle tutulur bir mektup beklemek.
Aha.
Bir de mektubun tasarımı da gerçekten güzel oldu.
Ya e, e, evet yani şunu şu, gerçek pul değil mi bunlar? Gerçek pul yani. Hani onlar falan.
Öyle.
Ha.
Benim Alp Hastanesi'nde birlikte çalıştığımız Paraşüt Kitap'ta Orhan Ata yaptığı tasarımlarını, Öznür Kaplan'ın muhteşem illüstrasyonlarıyla böyle bir araya gelince yani fontundan e, puluna, her şeyine, çok zarfına kadar e, çok özene bezene, e, birçok emek olan bir proje aslında.
Aha.
Özene bezene.
Şeyi merak ettim. Tabii tahminen bitirmişsinizdir de on ikilik set bitmiş durumda değil mi? Yani e, hikayeler bitti mi?
E, çoğu hazır taslak olarak.
Ha.
Evet.
Yani tamam yani böyle şey o on ikilik set bitecek peki, peki daha ileri gidelim. on ikilik set bitince daha sonradan da mesela bunun devamı olacak gibi şeyler de konuşuluyor mu? Hani olur.
E, bir hayalimiz var. Belki bu sefer Didem olmaz. E, belki bu sefer Ferit öğretmenim sınıfından başka bir e, grup olabilir.
Ha.
Belki bu sefer bir oğlan çocuğunun ağzından yazarız. Yani bunları bilmiyorum.
Ha.
E, şu an biraz gidişat ve abone sayısı gibi şeyler belirleyecek aslında sonrasında ne olduğunu.
Aha. Süper.
Duruma göre bakacağız.
Evet. Bana bir de şöyle dediler. Bu da tabii ki hani açık açık söyleyeyim. İlk başta hani korkuyor da insanlar, çok pahalı değil mi dediler. Ama böldüğün zaman ben şimdi on ikiye böldüm yani abonelik fiyatını. Sonra da dedim ki bunda bir emek var. Sonuçta hani sen çalışmışsın, işte dediğin gibi bir tasarımcı çalışıyor, onlar ta- gönderiliyor falan. E bunun da sonuçta hani tamam yani hep küçümsüyoruz, her şeyi küçümsüyoruz. Ne yazık ki yani bu proje değil. Genelde insanlarımızda ya ne olacak ki? Öyle olmasın istiyorum. Bu gerçekten çok güzel. Bu devam etsin istediğim için bu projenin de böyle daha iyi duyulması lazım. Daha çok kişiye ulaşması lazım gerektiğini düşünüyorum. E, o yüzden de hani çok teşekkür ederim. Sen de buna katılmışsın. Sen de heyecanlanmışsın belli yani. Hani sen de
Ben de gerçekten e, sevmediğim hiçbir şeyin içinde olmuyorum zaten.
evet.
Öyle şeyim var. Ne, ne için olursa olsun ve bu proje çok heyecanlandırdı beni. E, pahalılık kısmında da şöyle bir şey söyleyeyim. Bundan sonra her şey pahalı olacak.
E, o...
Yani kitap aldığımızda bile kitap gerçekten artık yani çok çok pahalı ve bizim buna bir şekilde e, adapte olmamız gerekiyor çünkü kağıt çok pahalı.
<laughs> Evet. Evet.
E, yani dövize gelen zamlar yüzünden kağıt çok pahalı olduğu için ve e, burada da bir sürü insan çalışıyor senin dediğin gibi.
Doğru.
Ben yazıyorum, tasarımcımız var, Öznur resimliyor e, ve yani e, bir kargo.
Evet. Evet. Evet, emek var zaten. Evet, kargonuz var. Hepsini uğraşıyorsun falan. Yani e, ama işte bu şey kalmasın, böyle havada kalmasın istiyorum. Devam etsin istiyorum.
Yani belki şunu sormak lazım. Bu, bu parayı ne için harcıyorum diye belki sormak lazım.
Evet.
E, ve e, bir nesne için değil de aslında bir deneyim için harcıyorsunuz diye düşünüyorum ben bu parayı.
Bu Evet.
E, yani umarım harcarsınız, umarım mektuplarımız ulaşır.
Bir de şu var, ben şunu heyecanlandım. Mesela mektup arkadaşlığında e, mesela konular mesela bir oradan oluyor, bir buradan oluyor. İşte duyguyu anlatıyorsun, o anı anlatıyorsun falan. Bunda böyle bir, bir hikaye de var. Yani bir kitabın bölümleri gibi. Yani o da aslında sen bir kitabın bölüm on iki tane bölümlü bir kitap alıyorsun gibi düşünülebilir. Yani öyle de bakmak lazım bence. Kitap alıyorsun.
Zaten öyle, hatta benim hayalim on iki, on iki mektupta bir, bunun da kitaplaştırılması çok tatlı olabilir diye.
Heh. Olabilir. Evet.
Çünkü birbirinin devamı olan ve her ay Didem'in de kendi kişisel gelişimini, dokuz yaşında bir kızın kişisel gelişimini de ve duygu dünyasını da görebileceğimiz, izleyebileceğimiz ve gerçekten komik maceraların oldu. Ben çok gülerek, çok eğlenerek yazıyorum. Ee, öyküler olarak düşünebiliriz bunları.
Evet. Peki ne kadar yani içinden ne, ne kadar bir yani metin kaç, nasıl sorayım onu bilemedim. Yani metin uzunluğu ne kadar? Heh.
Ee, gerçekten bir kitaptaki bir öykü kadar, yani üç sayfa, üç tam sayfa olarak e, düşünebilirsin.
Ha. Aha.
E, yani çok kısa tutmak istemedik. Sonuçta gerçekten e, insanlar bunun için bir e, para ödüyor ve e, güzel de bir deneyim ve çocuğun alıp onu gerçekten kendi köşesine çekilip e, bir öykü okur gibi okumasını amaçladığımız için kısa değil mektuplar.
Aha. Çok güzel, çok güzel. Çok çok yani çok dolu dolu. Çok sevdim ben. Ben çok sevdim. Umarım insanlara da ulaşır da insanlar da e, değerini anlar ve birazcık daha böyle uzun vadeli olur. Yani kısa vadeli olmaz. Bu proje çok daha duyulmasını istiyorum. Şimdi biraz da senden bahsedelim. Tabii şimdi ters oldu. <laughs> Sen projeyi, projeyi anlattın ama kim bu ya bu? Yani seni tanımıyorlar da mesela. Kim bu ya bu anlatan diyebilirler. Sen birazcık detaylı sen kendini anlatırsan çok sevinirim Zeynep.
E, tamam, ben e, Zeynep Alpaslan, çocuklar ve yetişkinler için e, şiir, karikatür, roman, öykü alanında kitaplarım var.
Hı. Aha.
Kendim romanlar yazıp çiziyorum ve e, Plüton Sakinleri isimli e, bir müzik grubum var. Orada şarkı sözleri yazıyorum. Emre Cebeci ile birlikte müzik yapıyoruz. E, böyle yani ben çocuk edebiyatı ağırlıklı çalışıyorum.
Aha.
Yetişkinler için de yazıyorum, romanlarım var ama e, daha çok e, çocuklar için yazmayı seviyorum diyebilirim.
Aha.
Çok aşığım işime. E, ve e, birçok yayın evinden farklı kitaplarım var. Sanırım otuz beşi geçti çocuk kitaplarım. E, Paraşüt de hani bunlardan biri. E, onlarla da iki kitabım var. Genelde böyle dokuz on iki yaş arası gibi düşünebiliriz benim kitaplarımı.
Aha.
E, ama skala geniş ama ağırlık olarak e, o yaşa veriyorum. Didem'in yaşına hitap ediyorum yani.
Çok iyi. Şimdi ben direkt hemen ilk sorumu soruyorum. Neden çocuk kitabı yazıyorsun? Yani çok ilginç bir şey bu. Ya, bayağı da fazla yazıyorsun. Yani çocuk kitabı seni ne yönlendirdi? Niye çocuk kitabına döndün? Yani merak, bir, birinci merak ettiğim soru bu.
Şöyle, ben aslında sinema televizyon mezunuyum ve benim esas mesleğim senaristlikti.
Aha.
Bir süre dizilerde senarist olarak çalıştım. Sonra o dünyanın bana göre olmadığını e, anlayarak bıraktım ve kendi öykülerimi yazmaya başladım. İşte Varlık, Notos gibi dergilerde yirmi, yirmili yaşlarımın başında öykülerim yayınlandı. Daha sonra Fatih Erdoğan hocamın bir çocuklar için yazmak diye bir atölyesine yazıldım ve o kadar tesadüfen oldu ki yani e, babam yazdırmıştı beni. Seni de böyle bir atölyeye yazdırdım <laughs> falan diye geldi. Ben de tamam iyi gidiyorum falan dedim. E, ve bir anda aşık oldum bu işe. Ve şunu fark ettim.
Hı.
Hepimizin çocukluk travmalarımız var. E, hepimiz bir şekilde e, çocuklukta doyurulamamış e, bir takım ihtiyaçlara hala sahibiz.
Aha.
E, ve ben çocuklar için yazarak aslında kendi çocukluğumu tamir ettiğimi fark ettim. Kendi çocukluk yaralarımı sardığımı fark ettim ve aslında ben başka çocuklar için yazmıyorum. E, en başta kendi çocukluğum için yazıyorum. Kendi çocuk halimi ve ben çocuk olmanın nasıl bir şey olduğunu çok iyi hatırlıyorum. Çok, çok temas halindeyim, halindeyim içimdeki çocukla. Ve çocukken neleri severdim, nelere gülerdim, e, neler, nelere ağlardım, bunları çok iyi hatırlıyorum ve bunları kullanıyorum aslında yazdıklarımda.
Süper.
Yani benim yazdığım bütün karakterler kendi çocukluğumdan e, ilham alarak yazdığım şeyler.
Harika. Çünkü biz, ben seni yani Zeynep Alpaslan'ı Tokyo'yla tanıdım. Tokyo kitabıyla.
Evet.
Çünkü bir tane e, kızıma, Emel benim kızımın ismi bilmeyenler için, e, Emel'e bir tane kitap arıyordum. İşte ararken şansıma yani internette işte e, ödül almış diye. Bu arada ödül almışsın. E, çok e, tebrik ederim seni. Ödül almış bir işte çocuk kitabı falan. Allah Allah dedim ya, ödül almış çocuk kitabı falan, bakayım bir. O şekilde tanıdım ve çok etkiledi beni. Yani de, tamam Emel de çok sevdi ama ben çok etkilendim bir kere.
Hı hı.
Çok hoşuma gitti. Yani buradaki karakterler, bu arada yazacak bir tane karakter yok. Çok böyle güzel yazılmış, işte onun böyle naifliği, konuşmaması, kendi içine kapanık olması, öbürü ona atak yapması, kedi olması, kedi var içinde.
Evet.
Japon mesela enteresan geldi bana. Tokyo ismi enteresan geldi. Mesela hani Japon, yalnızca Tokyo ismi de yoktu içinde.
Hı hı.
E, hatırladığım kadarıyla kadının kıyafeti falan da yani Japonluk, Japon'la ilgili bir şeyler de vardı içinde. Hani onun ilgi...
Etkilen Japon kültürü.
Ha, o mesela...
E, Tokyo'da e, kendi kedimden yola çıkarak yazdığım bir kitaptı aslında. Yalnız yaşamaya başladığımda bir kedi evlat edinmiştim ve aslında e, Nisan Hanım'la Tokyo'nun, kedi olan Tokyo'nun ilişkisi bir şekilde ben ve Pogo'nun ilişkisi gibi zaten e, Pogo'ya ithaf ettim <laughs> kitabı da.
Aha. Aha, aha.
E, ve şans getirdi, bir ödül getirdi. E, o yüzden de çok mutluyum. Benim de en sevdiğim kitaplarımdan biri.
Müthiş.
E,
Yani ben bunu herkese, seyreden herkese kendi alsın. Yani kendi önce bir okusun, sonra çocuğuna da okuyabilir yani. Hani isterse çocuğuna da okuyabilir. Çok güzel.
yani şöyle, ben zaten iyi bir çocuk kitabının hem çocuklara hem de büyüklere hitap etmesi gerektiğini düşünüyorum. Ben bugün hala Andersen masallarını aç, açıp okuyorum. Ee, yani ve bazı çok sevdiğim çocuk kitapları var.
Evet.
Onlar gerçekten büyüklerin de okuyabileceği türde kitaplar. Ben de ileride klasik olmak istiyorum ve büyüklerin de seveceği şeyler yazmaya özeniyorum o yüzden.
Evet. Evet. E, şimdi buradan şuna geçeceğim. Sonra bunu okuduk işte biz. Okuduktan sonra şuna şunu aldım. Bunda da bunda da tabii çok alakası. Yani ikisi çok farklı yani. İkisini aynı kefeye koymayalım yani. Biri elma, biri armut diye bakalım. Bunda da tabii ki çizimler, yani çizim demeyelim onlara. Çünkü onlar sanat eseri.
Figürler.
Heh, figürler diyelim. Yani ben birkaç tane göstereceğim. Yani şunlar böyle. Bu, burada da bütün e, hepsi clay şeyle yapılmış, hamurla. E, değil mi? Doğru muyum?
Evet öyle. Burcu bayağı döktürdü o kitapta.
Şaka gibi. E,
E, hepsini hamurdan kendi elleriyle şekil vererek e, yaptı, fotoğrafladı.
bunda da şunu anlatacağım. Burada da mesela senin çok kısa mesela içinde içerik olarak kısa kısa öyküler var. Bir sürü var. Onda da Emel şunu fark ettim. Yani detaylardan mıdır nedir buradaki resimlerden? Hepsinde benim görmediğim şeyleri konuşmaya başladık. Yani ay şunu gördün mü? Ay orasındaki düğmenin rengine bak falan. Yani hem hikayeye odaklanıyorsun. Hikayeler de çok böyle değişik şekilde yazılmış. Hem de resimler yani dediğin gibi e, bu da çok etkili. E, diğer kitapların da öyle. Yani hani otuz beş dedin galiba yanlış hatırlamıyorsam. E, çok yani
Geçti o beşi, şu an sayamadım ama.
çok üreten bir insansın. E, çocuklar, çocuk dili de çok güzel.
Evet.
Pardon, ne dedin?
Ben kalkıp başlıyorum yazmaya ve e, sadece şunu da söyleyeyim arada, yani e, çizer bir çocuk kitabının yarısıdır bence.
Ha?
O yüzden çizer arkadaşlarıma da buradan birlikte çalıştığım arkadaşlarıma da selam gönderiyorum.
Evet.
Çok çok önemli buluyorum e, görselliği çocuk kitaplarında.
Evet.
Çünkü çocukken gördüğümüz bir kitabın resimlerini unutmuyoruz. E, unuttuğumuzu sansak bile unutmuyoruz.
Evet.
Bilinç dışımızda o bir şekilde yaşamaya devam ediyor ve belki de estetik algımızı, sanat algımızı, güzellik algımızı bir şekilde etkilemeye devam ediyor, şekillendirmeye devam ediyor. E, o yüzden çocuklara ulaşan bu çizimler, mesela şunu göstermek isterim. E, Orhan Ata'nın yaptığı yeni kitabı Mitzi'nin, e, Dans Eden Flamingo'nun kapağı, mesela bu flamingo.
Hı hı. Aha.
E, çocukken e, gerçekten böyle bir kitabım olsun isterdim. E, böyle güzel resimli bir kitabım olsun isterdim açıkçası.
Tamam. Çok güzel noktaya değindin. Ee, kesinlikle üstüne ben de bir şeyler söylemek istiyorum. Ben şimdi işte böyle küçük küçük yayınlar yapınca bana e, mesaj geliyor bazen işte yurt dışından. Çok bak çok ilginç bir şey. Yurt dışında yaşayan Türkler, aileler çocuklarının daha Türk, işte Türkçe, işte kültür vesaire bunun arayışındalar.
Hı hı.
Bana şunu yazmış. Ya farkında mısınız işte çok çocuk kitabı var ama Türkiye'de e, hepsi çeviri. Ben de farkında değilim dedim yani bilmiyorum dedim. Dikkat etmemişim dedim falan. Ona yok yok öyle öyle dedi. Ya gittim sahiden. Hatta son üç dört post öncesi yani gönderimlere bakarsan gittim D N R'a büyük bir tane kitap evine. Ya sahiden iki üç tane Türk yazar var. O, o çocuk bölümünde üç altı yaş için konuşuyorum bu arada. Resimli. Tekrar edeyim. üç altı yaş resimli.
Diğer Yani bu Türkiye'de çocuk, Türk çocuk yazarı olmadığı anlamına gelmiyor. Kitapçıların seçkisinin o şekilde olduğu anlamına geliyor aslında.
Bravo, işte ona geleceğim.
Maalesef.
İçeri bir giriyorsun aynen orada hep yabancılardan işte e, translate edilmiş, işte bir şekilde çevrilmiş. E, çok güzel görüntüler bu arada. Dediğim gibi görselleri harika. Çok işte onlardan geldiği için. İşte orada gerçekten şunu hissettim. Görsel önemli. İkincisi bir de e, kurcalamak lazım. Dediğin gibi yazarlarımız var. İşte sen mesela bir değersin yani otuz beş tane şimdiden otuz kaçsa kırk diyelim hadi bilmiyorum sayısını. kırk tane çocuk kitabı yazmışsın. İşte bugün soruyorum mesela e işte biz duymamıştık falan. E tamam bu duymamışsın da duyulsun diye yapıyoruz işte. <laughs> Yani birazcık birazcık kurcalamak lazım. E, birazcık e, çizime de önem vermek lazım. Dediğin gibi orası çok önemli. Yani yalnızca çocuk kitabı yazmak değil. Yani Özgehan ben yazayım oldu değil yani. Benim yanımda onun çizimi çok iyi olması lazım. Çünkü görsel hafıza dediğin gibi o çok değerli. E, bu ikisi birleştiği zaman çok daha iyi şeyler çıkacak diye düşünüyorum. Çok güzel şeyler söyledin. yirmi dakikayı geçtik bile. <laughs> E, toparlamak istiyorum ben. E, söylemek istediğin proje hakkında olabilir. E, çocuk kitapları hakkında olabilir. Kendi kitapların hakkında olabilir. Eklemek istediğin bir şeyler varsa toparlayalım. Ondan sonra da herkese iyi geceler dileyim.
Yani şunu söyleyebilirim. Ben e, burada anne babalara çok e, şey düştüğünü düşünüyorum. Yani çocukların güzel bir kitap okuma deneyimi e, veya mektup okuma deneyimi yaşamaları için biraz böyle daha e, hani kolay, çünkü hani bakıyorsunuz kitap blogları şeyler e, sadece popüler olanları değil, e, böyle biraz daha kazı, kazı arkeolojik kazı yapmalarını, e, daha böyle kıyıda köşede kalmış e, çok güzel yazarlar var, onları keşfetmelerini öneririm.
Hı hı.
E, çocuk edebiyatı çok güzel bir mecra e, ve e, bu Paraşüt Mektup Projesi de gerçekten çok çok sevdiğim, çok güzel, yani çok değişik bir edebi deneyim. E, o yüzden buna abone çok seviniriz.
Evet.
E, ve çok teşekkür ediyorum beni davet ettiğin için.
E, ne demek ne demek? E, Eda ve kim demiştin e, paraşüt için? E, isimler neydi?
Eda Doğan ve Akkaya.
E, ikisine de çok teşekkür ederiz. Hem seni de dahil etmişler. Çok güzel bir proje başlatmışlar.
Ben de.
E, bundan sonrasında artık ebeveynlere, e, bizlere e, işte katılım bir şekilde kitap alıyor gibi düşünerek e, ve duyurarak e, daha fazla alınmasını sağlamak lazım. Çünkü bunun devam etmesi lazım. Bunun gibi başka projelerde yapılması lazım bu arada. Yalnızca bu değil tabii ki. E, ve senin gibi de değerli e, çocuk yazarlarının da daha fazla duyulması lazım. E, ben tekrardan e, öneriyorum. E, en azından bununla başlayın. <laughs> Ben bunu ben bunu çok sevdiğim için, kendim bildiğim için net olarak söyleyebilirim yani. Bu, bu birinci bununla başlayın.
Hı hı.
Sonra diğerlerini de hepsini alırsınız. Ayrı konu. Çok teşekkür ederim Zeynep. Ee, tekrardan görüşmek üzere.
İyi akşamlar.